Biz ince ruhlu çocuklardık. Karanlığa kafa tutan. Ama galiba hep çalışmadığımız yerden üzdüler bizi. Nereye küçücük bir umut eksek söküp attılar.
Abi.
Bugün tam 7 gün oldu sen gideli. 7 kocaman gün. Yalan söylemeyeceğim. Hala iyi değilim abi. Bazen nefes alamıyormuşum gibi oluyor. Sanki böyle kocaman bir taş var kalbimin üzerinde. Ama ağlamamaya çalışıyorum. Hani çok ağlarsam yanlış yaparım gibi geliyor. O zaman tutamam kendimi, düşerim gibi geliyor. Ama benim güçlü olmam lazım. Kardeşlerim için benim çok güçlü olmam lazım. Onlar da iyi değil abi. Ömer hala sana çarpıp kaçan o pisliği bulmaya çalışıyor. Her gün karakola gidiyor. Olay nasıl oldu, seni bizden kim aldı, onu çözmeye taktı kafasını. Her yere ilan yapıştırdı. Belki biri çıkar da o gece kazayı gördüm der diye umutla bekliyor hala. Dokunmuyoruz ona. Ya ona da bu iyi geliyor demek ki. Belki böyle avutuyor kendini, bilmiyorum ki. Cemile gitmek istiyor demiştim ya. Buldu istediği gibi bir ev. Bir kız vardı hani, okulun yemekhanesinde çalışıyordu. Canan da adı, hatırladın mı? O kızla eve çıktı dün. Emel'im daha iyi. Ağlamıyor artık. Ama bir şey oldu ona. Hiç yanımızdan ayrılmıyor. Gözü hep üzerimizde. Anlıyorum onu. Bize de bir şey olacak diye korkuyor bebeğim benim. Belki de bir doktora falan danışmamız gerekiyor, bilmiyorum ki.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.